Evet sevgili dostlar, selamun aleyküm. Herkese merhabalar. Oyun Kuşu Önder kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bir tane kaçak güvercin var. Şöyle bakın. Tam şu beyaz, ortadaki beyaz tırın şöyle göstereyim köşesinde arkadaşlar. Tam belli olmuyor. Dünden beri buralarda geziyor. Tam sol köşede arkadaşlar, böyle biraz belli oldu. Dünden beri buralarda gezen bir kuş. Şimdi bakalım onu aşağıya alabilecek miyiz? Kümesi açtım. Şöyle kuşlarımız bir çıksın. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Eşhane hazırlıkları yapıyorum arkadaşlar. Bakın buradaki follukları söktüm. Hatta şu kuşları ben bir çıkarayım kendim. Geçin bakayım oğlum. Çık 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 çık. Haydi çık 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 çık. Buradaki follukları söktüm. Hatta dün burayla uğraşırken o kaçak buralarda dolaşıyordu dostlar. Haydi çıkın bakalım. Çık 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 çık. Aferin size. Evet, kuş bakıyor. Dün eşhane hazırlıkları yapıyordum. Bu follukları falan söktüm buradan dostlar. Onlarla uğraşırken kaçak güvercin geldi. Biraz yağmurluydu hava, bakın yerlerden de belli. Aha, kalktı geliyor dostlar. Evet. Evet, bu kuş arkadaşlar. Kuşları gördü, kalktı. Evet. Bakın oraya indi. Yabancı bir kuş. Bakın oraya indi dostlar. Evet, acıkmış. Yerden bir şeyler yemeye çalıştı. Şöyle hemen yem alayım. Beslemem arkadaşlar. Sahibi çıkarsa zaten veririm. Dışarıdan kuş kümesime sokmam. Gel gel gel. Bakın geliyor dostlar. Gel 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 gel. Dün hatta bir tane daha kaçak vardı. Bir tane dumanlı. Geldi tepemden geçti. Tam şu binanın tam şu elimle gösterdiğim ucuna kondu arkadaşlar. Orada yattı. Sonra yağmur bastırdı falan. Ben buradaki işlerimi halledip gittim. Ne bunu ne de o kaçağı beklemedim. Gel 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 gel. Şimdi bir iki yeme vurursa ben elime yem alayım.
Bir iki yeme vurursa buradan daha bir yere gitmez. Dün de burada kuşları gördü dostlar. Tepemde dönüyordu. Ama dediğim gibi işim vardı. Ben buna çok odaklanamadım. Bugün de baktım hala buralarda. Dedim bu kuşu indirelim. Boz duman gibi bir rengi var. Susami gibi. Şöyle bir iki yeme vursun. Gerçi kümese girmeye de dünden razı. Yabancı bir kuş dostlar. <clears throat> Ama dediğim gibi beslemem, sahibi çıkarsa da veririm. <clears throat> Gerçek sahibi bana yazsın dostlarım. Evet, direkt kümese doğru. Evet, girdi. Gerçek sahibi bana yazsın. Ben zaten birkaç soru sorar. Gerçek sahibi değil mi? Gerçek sahibi mi değil mi? Anlarım. Dur. Dur, nereye? Şu dostlar bakın. Eke bir kuş. Yaşı var belli. 2-3 yaşında bir kuşa benziyor. Böyle değişik bir kuş. Erkek. Erkek bir kuş. Ayağında markası galiba yok. Varsa ararım zaten de. Galiba markası yok. Dur bakayım oğlum. Şöyle yakalayalım biraz, bakalım kuşa dostlar. Benim de zaten erkek fazlalığım var. Zaten beslemem de dostlar. Hastalık olabilir, her şey olabilir. Ayakları hep çamur içinde kalmış bakın. Dünden beri buralarda dediğim gibi. Bakın ayaklarına. Çamur içinde. Ekranda odaklanmıyor. Evet. Bakayım marka var mı ayağında? Burada yok. Burada da yok. Markası yok dostlar. Ben onu şimdilik durun şöyle size yakından da göstereyim. Bu ne lan? Nasıl tüy atıyorsun sen? Yaran mı var senin? Yo, yarası da yok. Çok yoğun tüy atıyor dostlar bakın. Acayip tüy atıyor. Niye böyle tüy atıyorsun oğlum sen? Allah Allah. Böyle erkek bir kuş dostlar. Bunun sahibi varsa ben bunun hakkında birkaç soru sorarım zaten. Bana yazsın Instagram'dan. Instagram adresim oyunkuşu Önder _34. Bu kuşu benden alsın dostlarım. Ben bunu zaten beslemem. Beğenmediğimden değil, dışarıdan kuşa ihtiyacım yok dostlar. Yeterince kuşum var. Zaten erkek de fazlam var. Onu şöyle şimdilik şuraya atacağım.
Ben onun önüne yem de koyarım. Bakın dostlar, buraya koydum kuşu. Böyle yabancı bir kuş yakaladık. Böyle boz duman gibi, boz gibi bir rengi var. Ben ilk başta dün uçarken bunu mavi sanmıştım. Yani gök. Gök de deniliyor. Mavi sanmıştım ama mavi değil dostlar. Mavi dediğim kuş rengi şu. Zaten hepiniz biliyorsunuz. Mavi değil, biraz boz dumanımsı bir rengi var. Böyle değişik bir kuş. Kuşlarımızı çıkaralım. Haydi. Ben şimdi onun önüne yem koyacağım dostlar. Yemini yesin hayvan. Dediğim gibi sahibi varsa bana yazsın. Ama gerçek sahibi lütfen. Hani kimse kimseyi kandırmaya çalışmasın. Zaten anlarım dostlar. Gerçek sahibine kuşu veririm. Ayağında markası olsaydı iyiydi, arardım. Ama yok. Bizim kuşlarımız da bu durumda. Şimdi eşhanelerimiz yapıldı dostlar. Ondan da çok kısa bahsedeyim. Videoma kapanışı yapayım. Eşhanelerimiz yapıldı. Sadece getirip buraya koymak kaldı. Şimdi şu arkadaki tahtaya dokunmadım. O duruyor. Şuraya da aynı şekilde şuradan şöyle tahta yapacağım. Eşhaneleri de üstüne bir dakika. Heh. Eşhaneleri de şöyle genişten göstereyim. Eşhaneleri de şöyle üstüne yerleştireceğim dostlarım. Çok güzel olacak. Eşhanelerimiz hazır. Gayet güzel bir şekilde olacak. Bu eşhane de şimdilik fazlalık. Çünkü buraya tam adetinde eşhane yaptırdım. Hepsi aynı şekilde. Güzel bir şekilde. Geniş, içleri geniş. Bundan daha geniş dostlar. Bu eşhaneyi de ya şuraya bir yere alacağım. O eşhaneler geldikten sonra. Ya da yerde duracak. Yani bir şekilde ona yer bulacağım dostlar. Eşhanelerimiz çok kısa zamanda hazır. Bakın ben de daha yeni geldim. Bu kümesi açmadım bile daha dostlar. Geldim, dediğim gibi kaçak bir baktım yine buralarda dönüyor. Sonra oturun üstüne atınca videomu açtım. Dün bir tane daha vardı. Bir tane dumanlı vardı. Bugün henüz onu daha göremedim. <clears throat> Durumlarımız bu şekilde dostlar. Kuşlarımızın sağlığı, sıhhati yerinde. Hepsinin maşallahı var. Hava şartlarından dolayı pek video yapamıyorum. Yani yapmak istediğim şeyler hep yarım kalıyor. Yoğunluğumuz da var dostlar. Hava şartları da müsaade etmiyor. Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Tamamdır dostlarım, bu videoyu burada noktalıyorum. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.